Ali Bey günaydın, hayırlı sabahlar.
Hocam hoş geldiniz.
Şubat ayının biri bugün, yeni aydayız. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Nasıl işler?
Şükür vallahi idare ediyoruz işte.
Peynirin var, lor var, tereyağı var.
Balımız var, pekmezimiz var.
Evet. Fiyatlar nasıl? 300 lira civarında.
Aynen, ezine 300 lira, klasik 200 lira, peynir, ova peyniri 150 lira.
Ali Koç.
Aynen.
Dünürün adı neydi?
Yaşar Koç, Mustafa Çıracı. Selamlar hepsine.
Yaşar Koç Ve Mustafa Çıracı'ya Demirci'den selamlar değil mi?
Aynen, selamlar hocam.
Onlar da bizi seyrediyorlarmış.
Teşekkür ederiz.
Nerede yaşıyorlar da?
Yaşar Dünür Foça'da yaşıyor. Mustafa Dünür.
Senin iki tane mi dünür var?
Evet.
İki kız vardı.
Aynen.
Oo, bir de oğlan var.
Evet, oğlan var.
Tamam.
Mustafa Dünür Gebze'de yaşıyor.
<laughs> Tamam. Mustafa bakmıyor da öbürü bakıyor galiba.
Evet.
Tamam. Sana kolay gelsin.
Sağ ol hocam. Teşekkür ederiz.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Demirci pazarında bir Mahmut Ağa'da.
Evet.
Senin selam söyleyeceğin biri var mı gurbette?
Oğlum var, gelinim var.
Oğlun kim?
Yücel Kırba.
Yücel Kırba.
Evet.
Nerede yaşıyor?
Gelinim Meltem Kırba.
Meltem Kırba selam söylüyorum buradan.
Evet.
YouTube videosu aracılığıyla.
Tamam, sağ ol.
Abi hayırlı işler ama senin tezgahta daha bir şey yok.
Malı yeni çıkarıyoruz daha.
Tamam.
İnşallah güzel olacak.
Mahmut Al bir peynircimiz daha var. Erol, üç kişisiniz herhalde değil mi siz burada?
Evet, öyleyiz hocam. Günaydın.
Hayırlı sabahlar. Şubat ayının ilk cumartesi pazarı. Senin tezgah da boş.
İşte hocam yeni yeni daha biraz güneş geç doğuyor buraya.
Telefonlar geliyor mu? <laughs>
Elemanlar hocam işte geliyor hayırlısıyla ya.
Ah, senin selam söyleyecek birileri var mı gurbette?
Var ya işte bizim de kız var. İzmir, Foça. Oraya selam.
Geliyorum.
Çocuklara selam.
Kızın ismini söyle.
Bedriye Acar.
Ha tamam. Damat.
Bayram Acar.
Tamam. Senin damat Hüdük köyünden değil mi?
O Hüdük'ten hocam.
Tamam. İyi hayırlı işler.
Hadi bakalım, teşekkür ederim.
Garibin çilesi ölünce bitermiş arkadaşlar. Ahmet Er'in çilesi ölünce bitecek.
Görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Ha, hayat bu.
Evet.
Garibin çilesi ölünce biter.
Aynen. <laughs> Bu da böyle işler. <laughs> Dün fotoğraf sanatçısı geldi buraya. Sizi çektiler ya. Nerede çıkacağız, ne zaman çıkacağız deyip duruyor. Onlar kendilerine koleksiyon yapıyorlar öyle. Sonra araya buluşup slide gösterisi yapıyorlarmış. Ama güzel bir şey ya.
Güzel hocam, güzel. Sağ olun. Sayenizde de tanıtmış oluyoruz hocam.
Evet.
Pazarı hem insanları. Herkese hayırlı işler.
Sefer. Maşallah ya. İyi. Sen ne yaptın?
İyi ya, neden? Aha, pazara geliyoruz ya.
Senin ne çuvalda ne var?
Ceviz var, satılık.
Satılık mı?
Satılık, satılık.
Tamam.
Az da badem var.
Tamam.
Satılık bakalım.
Ay. İslam. <laughs> Terlikçi yardıma mı geldin? Terlikçi kampanya yaptım diyordun.
Kampanya yok, kalite var hocam.
Tamam. Kaç lira terlikler?
Boy boy hocam 100 liradan başlıyor 500 liraya kadar terlik var.
Tamam.
Çekiver istersen hocam öyle bak modelleri bayan.
Çek vereyim.
Güzel kalite.
Tamam, bugün de hava güzel. Geleceğim ya, çay içtim de öğleye doğru biraz. Dur. Merhaba. Sefer abi son kestire bu mu gari?
Şimdilik bu var hocam.
He tamam. İyi ki dün senden almışım kestaneyi. Bugüne kalmayacakmışmış.
Öyle güzel kestane bulunmaz.
Evet. Tamam.